Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ben Sabertooth. Bugün sizlere bundan sonraki atacağım videoda söylemiştim ki 50 aboneyi geçtiğimiz için resmi Discord sunucusu açacağız demiştim arkadaşlar. O videoda bundan önce mi sonra mı gelir diye emin değildim. Yani nasip öncesineymiş. Öncesinden atacağım. Zaten çekip hemen atarım. 50 aboneyi geçtiğim için resmi Discord sunucusunu kurdum. Şimdi sizlere nasıl kayıt olacağınızı, nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Bir de videonun açıklamalar kısmında da Discord sunucumuzun linki bulunmakta arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar, sunucuya ilk geldiğinizde sizde rol olmayacaktır. Rolü yetkililerimiz vermektedir ama daha hızlı rol almak istiyorsanız abone like SS bölümüne abone olduğunuza ve son videomu beğendiğinize dair bir fotoğraf atarsanız sizin rolünüz daha hızlı verilecektir arkadaşlar. Yetkililerimiz en çok abone like SS bölümüne bakmaktadır. Hani fazla üye geldiğinde en çok bu bölüme bakacaklar. Yani buraya atmayanlara bakacaklar ama daha az bakacaklar. Yani daha hızlı kayıt olmak istiyorsanız buraya abone like SS son videoma like atıp kanalıma abone olduğunuza dair bir fotoğraf ataraktan daha hızlı kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Sunucuda sohbet bölümümüz Bambot kurallarını okumayı unutmayın. Yeni gelen herkese kuralları okumak sayılmaktadır arkadaşlar. Bunları okumayı unutmayın. Duyurular bölümünden kanalda ilgili duyurularımızı yapacağız. Video duyurusu bölümünde de gelen videolarımızın duyurulduğunu görebilirsiniz. Sohbet bölümümüzde chatimiz bulunmakta. Chat normalde biraz daha yazı vardı ama yetkililerimiz sildi. Neden sildi sormalı. Neyse. Bot komut bölümümüz zaten bunlar gizli. Galeri bölümümüz bulunmakta. Burada galeri bölümümüz bulunmakta arkadaşlar. Burada abone like sesimiz, burada yetkili sohbetimiz, sohbete de bir yazdı. <laughs> Vallahi ben silmedim demiş. Müzik chatimiz bulunmakta. Müzik odaları bulunmakta. Aşağıda sayaç var. 100 kullanıcı olmamıza da yardım etmek için sunucumuza katılmayı unutmayın diliyorum. Sayı sayma bölümümüzden de etkinlik olarak katılırsanız sevinirim arkadaşlar. Sunucumuz bu kadardı. Sunucumuza katılmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.